Hocam merhaba.
Merhaba Ufuk.
Nasılsınız?
İyi işte İstanbul'da yoğun günler, yayınlar. Now TV'de biliyorsun Çalar Saat'ti sadece cuma günleri yapıyorduk. Bu hafta çarşamba, perşembe, cuma 3 gün birden üste yapmak durumunda kaldık. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasından bu yana biz de gazetecilik faaliyeti olarak olağanüstü günler yaşıyoruz.
Hocam ilk sorumla başlayacağım. Bu konu bayağı önemli. İnternet bant daraltma devam ediyor. Yayınları yapmakta biz de çoğu zaman zorlanıyoruz. Özellikle internete bir şey yüklerken çok zorlanıyoruz. Bütün ülke VPN kullanma durumuna geçmiş durumda.
Evet.
Bu konuyu bir değerlendirebilir misiniz?
Ya Ufuk, sana bir şey söyleyeceğim. Yıllar önce Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la İran'a gitti. Yani o zaman başbakandı. Başbakanlık uçağıyla gitti falan. Ve bu iletişim konusunda çok zorlanmıştık. Yani sosyal medya zaten doğru dürüst yok ama hani telefonla iletişim, WhatsApp vesaire onlarla iletişim, her şey kontrol altında. İşte bant daraltma vesaire onlar daha erken başlamışlardı. O kadar zorlanmıştık ki dönüşte uçakta herkes bunu konuşuyordu. Yani işte Türkiye'yi karşılaştırıyorlardı. Ya biz ne kadar şeyiz falan, işte daha iyi durumdayız, böyle şeyler yaşamıyoruz vesaire diye. Daha sonra Çin'de benzer bir duygu yaşamıştık. Şimdi aynısını burada Türkiye'de yaşıyoruz. Ya bu bant daraltma, interneti kısıtlama, sosyal medyayı kısıtlama gerçekten otoriter rejim işi. Bunu başka şekilde izah edemeyiz. Her şeyi, bütün iletişimi kontrol altına alma çabası yatıyor bu bant daraltma işinde. Zaten bu URL bazlı engellemeler, işte bant daraltma kapasitesi vesaire çok ciddi tedbirler gerektiriyor. Çok pahalı yatırımlar gerektiriyor. Ve onu da işte Çin gibi, Kuzey Kore gibi, İran gibi vesaire ülkeler yapıyor vatandaşlarının iletişimini kontrol etmek için. Bizde de yapıldı. Yani Türkiye'de o ülkelerden biri haline geldi. Üzücü bir şey. Yani sen de söyledin, insanları VPN bağımlısı yaptılar. Yani resmen Türkiye kendi vatandaşına masraf çıkarmakta birebir. Yani herkes 500-600 lira VPN parası ödüyor. Zaten iletişim pahalı. Yani daha geçen sen söylemiştin. Yani en üst seviyede bir iletişim şeyi satın almak için 2500 lira ödüyorsun. Şimdi buna bir de 600-700 lira VPN parası ödüyor millet. Ya farkındaysan işte mesela YouTube'da daraltıldığı için internet ulaşım normal şekilde ulaşması zor bir platforma dönüşmüş vaziyette. Ama bakıyorsun YouTube'daki izlenirlikler artmış. Bu neyi gösteriyor? İnsanlar demek ki bu VPN'le vesaire bu engellemeleri aşabiliyorlar. Sosyal medyada da işte X'te, Instagram'da, şurada burada bu daraltmaya rağmen erişilen rakamlar gittikçe artıyor. Demek ki insanlar erişebiliyorlar. Nasıl erişiyorlar? VPN kullanarak erişebiliyorlar. Böyle bir çözümü var bu işin.
Vatandaşa masraf çıkarmaktan başka ne işe yarıyor? Niye engelliyorsunuz? Herkesin açtığı bir engeli. Neden böyle bir şey? İşte Instagram'ı hatırla yasaklamışlardı. Bir sürü küçük işletme, o Instagram üzerinden para kazanan bir sürü böyle influencer, işte bilmem ne falan ciddi sorunlar yaşamıştı. Yani bu Türkiye'ye de, Türkiye'nin, gerçi ben artık bu cümleyi de kurmaktan illallah ettim. Yani Türkiye'nin imajı sarsılıyor. Yani ne imajımız var ki yıllardır Türkiye'nin imajı aynı zaten. Çok da olumlu bir imaj değil ne yazık. Biz bunu gazeteciler olarak yurt dışı seyahatlerimizde birebir yaşıyoruz. Bundan 15 sene önce Türkiye'den geldim dediğin zaman herkes o falan işte pozitif şeyler. Şimdi Türkiye'den geldin ya işte ülkenizde de böyle şeyler oluyor, üzücü şeyler oluyor vesaire falan diye bir olumsuz şeyle karşılaşıyoruz. Yani bu yakışmıyor. 100. yılında Cumhuriyete yakışmıyor. AK Parti iktidarına yakışıyor olabilir ama 100. yılını doldurmuş bir Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışmıyor. O muasır medeniyet seviyesinin beklenen sonucu bu değil yani.
Hocam bant daraltma ile birlikte ekonomiden devam etmek istiyorum. BIST 100 endeksinde kayıp devam ediyor. Dolar 38 lirada tutulmaya çalışılıyor gibi görünüyor.
Evet, bugün ne kadar kaybetti borsa? Yine gördüğüm kadarıyla
Şu anda %6 iki kere devre kesti.
devre kestiler değil mi yine? Yani Mehmet Şimşek'in bu operasyonlarla ilgili görüşünü gerçekten merak ediyorum.
Evet, iki kere devre kesildi.
Şimdi Gölbaşı'ndaki villasında, kış bahçesinde otururken ne düşünüyor acaba? Evet Ufuk, ben çok merak ediyorum mesela Mehmet Şimşek şu anda bu olup bitenlere nasıl bakıyor? Gerçek düşüncesi nedir? Yani kış bahçesinde oturup kahvesini yudumlarken İstanbul'da olup bitenler hakkında ne düşünüyor? Avrupa'dan, işte Almanya'dan, şuradan buradan gelen açıklamalara bakıp ne diyor? İşte düşün, iki tane otoriter lider, işte Trump ve Putin çıktı, Türkiye'nin iç işidir bizi ilgilendirmez mesajı verdi. Onun dışında bütün dünyadan, özellikle de Avrupa'dan İmamoğlu'na yönelik muamele bir haksızlık olarak algılanmış ve tepkiler geliyor. Böyle bir ortamda Türkiye'nin ekonomisini düzeltecek dış yardım, dış kaynak, yabancı doğrudan yatırım vesaire falan gelir mi? Mümkün görünmüyor. Zaten borsadan kaçan kaçana. Çok yani eminim sen daha iyi biliyorsundur. Son birkaç günde ne kadar borsa yatırımcısı yabancı çekildi kenara, bakmak lazım. Yani bu işaretler hiç de iyi değil. Doları 38'de tutmak için Merkez Bankası habire döviz bozduruyor. Halbuki daha önce bak ekonominin kırılganlığının en büyük göstergelerinden biri. Bu carry trade'ciler yüzünden çok fazla işte mevduat faizi yüksek olduğu için döviz geliyordu. Türk lirasına çeviriyorlardı. TL faizle yatırıyorlardı. Sonra vade sonunda alıyorlardı faizlerini. Gidiyorlardı ya da kalıp faiz almaya devam ediyorlardı. Bu nedenle de çok döviz girişi olduğundan döviz düşme eğilimine giriyordu. O da ihracatçıları falan olumsuz etkiliyor diye Dövizin düşmesini engellemek için müdahale yapıyordu. Piyasadan dolar alıyordu Merkez Bankası. Yani düşünsene, ya beyazsın ya siyah. Arada gri yok Türkiye ekonomisinde. O aşamadan döviz yükselmesin diye piyasaya dolar sürme aşamasına geçiyoruz. Türkiye ekonomisinin ne kadar kırılgan olduğunu bir kez daha gördük. Ve bu arada işte siyasetle yargının iç içe girdiği dönemlerde ekonomilerin de nasıl olumsuz etkilendiğini de gördük. Bu mesaj sadece İmamoğlu'na verilmiş bir mesaj olmuyor. Bütün dünya seni seyrediyor. Bu operasyon bütün Türkiye'yi etkiliyor. Türkiye'nin ekonomisini etkiliyor, siyasetini etkiliyor. İşte görüyorsun sokakları etkiliyor vesaire falan. Dolayısıyla da bunların hepsini iyi yönetilse Türkiye hesap eder. Ha diyeceksin ki ya sıradan bir yargı kararı, sıradan bir yargı soruşturması, ne var bunda? Öyle görünmüyor demek. Böyle sonuçlar doğuruyorsa insanlar öyle görmüyor demektir bu. İnsanlar sıradan bir yargı soruşturması vesaire diye görseydi bugün normal sıradan bir yargı süreci devam ediyor gibi algılardık. Ama öyle mi algılanıyor? Hayır. Zaten iddia makamının iddiaları çıkmaya başladı işte. Amiral gemisi yandaş medyanın 7 madde halinde sıraladı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin dezenformasyonla mücadele birimi de o 7 maddeye tek tek yanıt verdi. O iddia şu, yanıtı bu. O iddia şu, yanıtı bu. Ve bir de öyle bir hava var ki bak yani sanki kıyamet kopuyor. Böyle acayip İstanbul'u soymuşlar ya. İstanbul'un bütçesi kadar para çalındığını iddia edenler oldu ya. Yani akla mantığa sığmaz şeyler bunlar. 560 milyar lira güya İmamoğlu ve tırnak içinde söylüyorum suç örgütünün kasasına gitmiş. İşte yine eski yöntemler kullanılmaya başlandı. Sosyal medyaya görüntü sızdırılıyor falan. Aynı görüntü 3 kişinin suç kanıtı gibi gösteriliyor. Ali Nuhoğlu'nun evinden ve işte iş yerinden çıkan paralar mesela. Öyle bir anlatılıyor ki ya adam yılların müteahhiti. Yani git Fikirtepe'de şurada burada görürsün zaten ismini, Nuhoğlu İnşaat vesaire. Yani bildiğim bir şirket değil ama en azından Kadıköy'de şurada burada geçerken görüyorsun yani tabelalarını görüyorsun, bilmem neyini görüyorsun. Öyle bir o çapta bir müteahhit için iş yerinde 40 milyon lira bulundu, 1 milyon dolar bulundu falan. Yandaş şirketlerin kasalarına gidin bakın bakalım ne kadar para vardır. Gerçekten samimiyetle söylüyorum yani. İktidarın yanından ayrılmayan, bütün ihaleleri kazanan 35 tane şirket var. Onların kasalarına gidin bir <coughs> bakın bakalım ne kadar paraları var. Böyle şeyler. Onun için ya bir de Adalet Bakanı, ülkenin Adalet Bakanı sürekli Türkiye bir hukuk devletidir. Ya İşte yargımız bağımsızdır, kimse talimat vermez vesaire falan cümleler kuruyor. Bir sorun var ki bunu kanıtlamaya çalışıyorsun, değil mi? Yani niye bir ülkenin Adalet Bakanı olması gereken bir şeyi sık sık tekrarlamak zorunda kalır? Türkiye bir hukuk devletidir. Demek ki ona ters düşecek uygulamalar var ki insanlar hukuk devleti olmadığını düşünüyor ki siz bunu ikide bir söylemek zorunda kalıyorsunuz. Yargı kimseden talimat almazmış. Gel Kur'an'ın üstüne elini bas, yemin et. De ki savcılıklarla, mahkemeyle, polisle iktidar arasında hiçbir iletişim yok. İktidardan mahkemelere hiçbir talimat gitmiyor diye yemin et bakayım. Yapabilecek misiniz? Yapamazsınız. Çünkü her şeyden haberiniz var ya. Soruşturmanın gizliliği deniyor. Sana İsmail Saymaz hakkındaki dosyada ne olduğunu öğrenmeye çalışıyor. Avukatlarıyla başvuru yapıyor, öğrenemiyor. Sonra başka bir televizyon kanalında başka bir gazeteci söylüyor. Senin soruşturman bununla ilgili. Ya da hükümet mensupları ima ediyor. Cumhurbaşkanı mesela turbun büyüğü arkada diyor. Bunu kastettiği anlaşıldı işte Cumhurbaşkanı'nın. Demek ki bütün bunlardan bilgi sahibi. Soruşturmanın gizliliği var ama iktidara sürekli bilgi veriliyor demek ki. Ondan sonra da Adalet Bakanı çıkıyor, diyor ki kimse bizim yargımıza talimat veremez. Gel Kur'an'ın üstüne el bas, öyle söyle bunu, yemin et. Hiçbir talimat olmadığını, yargının tamamen kendi başına hareket ettiğine dair bir yemin et bakalım, biz de görelim. Mansur Yavaş'ın konuşması çok iyiydi. Yani verdiği mesajlar, bir de Mansur Yavaş'ı ilk defa böyle gördüm ben. Yani kitleyi yakaladı, coşturdu, çok net mesajlar verdi ve geleceğe dair de umutlu mesajlar verdi. Özgür Özel de bir gün öncesine göre çok iyiydi. Yani bir gün önceki o tutuk hali vesaire gitmişti ve böyle gerçekten artık bir siyasi lider havasında konuşuyordu. Özellikle valiye vesaire falan kürsüden verdiği mesajlar sertti. Yani bu işte biber gazı kullanılması vesaire gibi konularda verdiği mesajlar çok sertti. Özgür Özel'in zaten Saraçhane'ye yerleşmesi, orada o fotoğrafı da göster istersen. Saraçhane'de bir kanepede gecelerini geçirmesi, o da önemli bir sembol. Bence bu sürecin sembol fotoğraflarından biri de o oldu ve mesaj aynı zamanda. İkisi de, yani Mansur Yavaş da Özgür Özel de hani ilk güne nazaran Özgür Özel'in konuşmasını kastederek söylüyorum. Çok daha net, çok daha güçlü mesajlar verdi.
Türkiye'nin her yerinden protestolar da devam ediyor. Özellikle üniversite öğrencileri. İnternete düşen bir protesto görüntüsü de Çorum'dan geldi. Bu çok paylaşıldı. Çorum dahil birçok şehirden protestolar geliyor. Ayrıca CHP'nin son dakika bir açıklaması daha oldu. Ekrem İmamoğlu için 14 büyükşehir ve 21 ilde miting düzenleme kararı alınmış.
Evet, gördüm. Yani bu büyük ihtimalle şimdi Ankara ve İstanbul, bir de İzmir için açıklanan gösteri yasakları <laughs> yurt çapında olacak. Diğer valilikler de büyük ihtimalle açıklayacaklar. Ve Türkiye Yani bir İstanbul'da hani o ilk gün sana söyledim ya, sıkı yönetim havası var işte Saraçhane'de, Taksim'de vesaire falan. Şimdi bütün Türkiye'ye yayılacak bu. Yani sabah mesela ben Now TV'den geldim. Taksim'de otele gitmek için indiğim yerden Taksim Meydanı'ndan yürüyerek geçiyordum. Bugün böyle bir şansım olmadı yani. Bir meydanın etrafını tamamen dolaşmam gerekti. Çünkü <laughs> meydanın etrafını, Taksim Meydanı şu anda polis çitlerinin işgali altında. Bu görüntü büyük ihtimalle bütün Türkiye'de ortaya çıkacak. Zaten Ankara'da da şimdi Güven Parkı aynı durumda. Bilmiyorum sen hiç geçtin mi Kızılay'dan? Bütün Güven Parkı çevirmişler. Zaten bizim meclisin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin parkı aylarca <laughs> öyle kapalı kalmıştı. Polis çitleriyle çevrili kalmıştı. Ya üzücü durumlar bunlar. Yani başta da söylediğim o internet daraltmasıyla ilgili söylediğim tabloyu pekiştiren ama Türkiye'ye zarar veren, Türkiye'nin itibarına, imajına zarar veren şeyler bunlar. Yani ilk gün bak polis müdahale etmedi. Bütün gösteriler son derece barışçıydı. İkinci gün polis müdahale etmeye başladı. Ortalık karıştı. Yani bu işin sırrı bu. İnsanların anayasal hakkı olan toplu gösteri, miting, yürüyüş hakkını kullandırttığında öyle şey olmuyor yani. Bir karışıklık vesaire falan olmuyor. Ama bir polis gidip bir metre mesafeden eylemcinin gözüne gaz sıktığında ortalık karışıyor. Yani bu Saraçhane'deki görüntüleri aç izle. Ellerinde spreylerle polisler sırayla koşa koşa gidip kalabalığın içine sıkıp geri geliyorlar. Yani ne gerek var? Sen evet. Ver istersen önünde bayrak, arkasında Mustafa Kemal Atatürk resmi olan bir bayrak. Böyle sislerin içinde kaybolup gidiyor ODTÜ'de orman yoldan çıkıp ormana doğru. Yani orada da şey, yani polisi niye üniversiteye sokuyorsun? Yani üniversitenin dışında önlem almışsın zaten. Niye yani bir de plastik mermi atmadık, bilmem hapşırtıcı, bilmem şu yapıcı kapsül attık. O kapsül gelip çocuğa çarptığında bilmem kaç kilometre hızla plastik mermi kadar etkili oluyor yani. Biber gazı, yani özlemişler onlar da pratik yapmayı herhalde. Gereksiz yere basıp durdular tetiğe mesela. Yani <laughs> ODTÜ'de öğrenciler çekildikten sonra yolun görüntüsünü gördüm de yerde o kadar çok kapsül vardı ki fantazi yapmışlar yani.
Hocam dün akşam bir kararname daha yayınlandı. Bu kararnamede İstanbul'da inşaatı süren bazı metro ve raylı sistem yönetimleri İBB'den alınarak Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na devredilmiş. Bununla ilgili bir yorum yapmak ister misiniz?
Ya onu sabah İBB yani Ekrem İmamoğlu'nun danışmanına sorduk, Serkan Bey'e. Onlar da daha anlamamıştı mevzuyu ama öyle göründüğü kadar kapsamlı bir şey değil gibi görünüyor demişlerdi. Ama burada yöntem şu. Yani bir projeyi belediyeden alıp Ulaştırma Bakanlığı'na verdiğinde şu anlama geliyor. Bütün ihale vesaire süreçlerini Ulaştırma Bakanlığı yapıyor. Dolayısıyla istediği yandaş şirketlere veriyor, istediği fiyattan veriyor. Ondan sonra da bittikten, tamamlandıktan sonra belediyeye devrediyor, parasını belediyeden kesiyor. Yani belediyeye bıraksa belediye parasını zaten gelecekte belediye ödeyecek. Bırak belediye yapsın. O zaman işte kendi istediği müteahhite veremiyorlar. Kendi istedikleri rakama veremiyorlar. Yani şu, bak iddia ediyorum bunu, şu Ekrem İmamoğlu'na vesaire falan yöneltilen şeyler var ya, bu medya AŞ, işte reklam panolarının ihaleleri vesaire falan, tamamını toplasan Ankara'da herhangi bir kamu ihalesinde dönen para orada yoktur, biliyor musun? İhale içinde ihale yapıyorlar. Bak, Ulaştırma Bakanı Rönesans'ın uçağıyla Almanya'da Leipzig kentinde bir konferansa gitti. Rönesans'ın uçağıyla açıklamasında dedi ki bizim dedi Mersin, Gaziantep yüksek standartlı tren ihalesinin şartnamesinde var bu diyor. Bu şirket bize bunu sağlamak. O şirket onu sana bedava sağlar mı? Sonra baktık o şirketle o şartnamelere, sözleşmelere. O şirket aynı zamanda da 5'i makam aracı olmak üzere 20 tane binek otomobil vermiş mesela. Ya bu başlı başına sadece işte büro mobilyaları, ondan sonra cilt makinaları vesaire vesaire. Yani aynı anda tren ihalesiyle birlikte kırtasiye ihalesi, otomobil ihalesi hepsi paket yapılıyor böyle. Bir şirkete teslim ediliyor. Sadece o ihale araştırılsın ya da sadece Ankara'daki adliye binası ihalesi araştırılsın. Emin ol buradaki bütün bu iddiaları toplasan onun yanında devede kulak kalır. Ama kendi yaptıklarına hiç bakmıyorlar. Bu tür metro ihalesi vesaire gibi ihaleleri de üstlerine almalarının nedeni oradaki rantı kontrol edebilmek. Başka da bir şeysi yok.
Hocam mecliste de tartışmalar devam ediyor. Çok fazla paylaşım oldu X platformunda. Ali Mahir Başarır'ın bir kolonya şişesi fırlatması var. Ona karşılık veren Özlem Zengin'in konuşmaları var ve Sırrı Süreyya Önder'in çıkışları.
Ya tabii o görüntüyü izleyicilerimiz, izlememiş olan izleyicilerimizin bir bakmasında fayda var. Yani ya milletvekillerine yakışmayan şeyler görülüyor orada. Yani meclisin itibarına yakışmayan işler yapılıyor orada. Dolayısıyla bunun hani ya ben mesela kolonya şişesi fırlatılmasını da tasvip etmiyorum. Yani kürsü konuşmak için vardır. Fiziki herhangi bir şeye gerek yok. Sözüne güvenen kürsüye çıkar. Dolayısıyla da Ali Mahir Başarır da yanlış yaptı ama sonrasında AK Partililerin gösterdiği şey de ya senin grup idare amirin Ahmet Şık'a yumruk attı ya kürsüde konuşurken. Ne diyorsun sen? Sırrı Süreyya Önder de işte yönetmeye çalışıyor. O da elinden geleni yapıyor. Ama baş edemiyor yani. Çünkü güç varsa, çoğunluk varsa orayı baskı altına almak gibi bir çaba da var. Ne yazık ki.
Hocam, gazeteci İsmail Saymaz'a ev hapsi kararıyla serbest bırakıldı. Bu konudaki değerlendirmenizi alabilir miyim?
Bu tabii serbest bırakıldı olmuyor Ufuk. Yani evde bileğinde bir kelepçeyle belli bir sınırın dışına çıkamayacak bir süre. Bu da sonuçta bir yaptırım. Ama en azından 2 yaşındaki oğlu Baran'la birlikte ailesinin yanında olacak. Onunla düşünsene, kendimizi onunla teselli ediyoruz. Bu garabete, bu tuhaf soruşturmada böyle bir ceza verilmesine tepki göstermeyip bununla şükretmemizi bekliyorlar. Ya İsmail Saymaz gazetecidir. İsmail Saymaz haber yapar. İsmail Saymaz ben Radikal Gazetesi'ne ilk başladığı günden bu yana takip ediyorum. Çalışkan bir gazetecidir. İsmail Saymaz'ı susturmak için önce Medya AŞ soruşturmasıyla bağlantılı olarak işte gözaltına alınacak, tutuklanacak falan dediler. Sonra Gezi davasına bağlamak için abuk subuk iddialar ortaya attılar. Osman Kavala'yla görüşüyormuş da Can Atalay'la görüşüyor. Ne var bunda yani? Bir gazeteci o dönem o Cumhurbaşkanı'yla görüşmeler yapan, başbakanla görüşmeler yapan isimlerle telefonla görüşmüş olabilir. Hiç kimsenin duymadığı, bilmediği Osman Kavala'nın kurmak istediği internet sitesi, televizyon vesaire onunla ilgili bilmem iletişimi varmış, trafiği varmış. Ya adam diyor ki ben ilk defa duydum bunu. Hepimiz ilk defa duyduk. Bütün gazeteciler ilk defa duyduk. Yani bunlarla yola çıkarak bir kişiyi özgürlüğünden mahrum bırakmak, hele bir gazeteci özgürlüğünden mahrum bırakmak kabul edilemez yani. Gazetecilik suç değildir kardeşim. Gazetecilik birilerini rahatsız eder. Yapılan haber zaten birilerini rahatsız etmiyorsa, birilerini mutlu ediyorsa o halkla ilişkiler çalışmasıdır. PR çalışmasıdır. Haber dediğin gerçek haber konusu geçenleri rahatsız eder. Her rahatsız olduğunuzu içeri mi atacaksınız? Valla bence yani bu Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması meselesi CHP tabanını birleştirdi. Yani daha 2 hafta öncesine kadar CHP'de işte Mansurcular var, Ekremciler var, genel merkezciler var, Kemalciler var falan denirken şu anda hem CHP birleşti hem diğer muhalefet CHP ile birleşti. Yani her yerde onu görüyoruz. Ankara'da onu görüyoruz, burada Saraçhane'de onu görüyoruz. Gençlik bir kere enteresan bir şekilde boy gösterdi. O işte apolitik Z kuşağı dedikleri, hiçbir şeyle ilgilenmiyor dedikleri Z kuşağı boy gösterdi. İstanbul Üniversitesi'ndeki haksızlığa boy gösterdiler. İşte Ankara'da ODTÜ'de öğrenciler bu yaşananlardan dolayı Rahatsızlıklarını ortaya koydular. Türkiye'nin değişik şehirlerinde, İzmir'de, şurada burada öğrenciler yürüdü. Yani Türkiye'nin tarihinde görülmemiş öğrenciler bir siyasetçi için sokağa çıksın. Şimdi görüyoruz işte. Yani bunlar enteresan durumlar.
Yani bunlar enteresan durumlar.
Nevruz kutlamaları devam ediyor. Sizin değerlendirmeleriniz nasıl Nevruz için?
Valla başta Nevruz'u kutluyorum. Yani bizimdir diyen herkes için kutluyorum. Nevruz Türklerin bayramıdır diyen Türkler için de kutluyorum. Nevruz Kürtlerin bayramıdır diyen Kürtler için de kutluyorum. Kava efsanesi için de kutluyorum. Türklerin işte bahar bayramı efsanesi için de kutluyorum. Bugün aynı zamanda günle gecenin eşitlendiği, denge kurulduğu bir gün 21 Mart. Bu ülkeye de artık bir bayram yaşayacağımız günler gelsin. Bu ülkeye de denge artık bir gelsin. Çok Nevruz buna vesile olsun. Yani hep şey yapıyorlar ya işte barışa karşısın. Hayır, barış gelsin ülkeye, bahar gelsin ülkeye. Güzel günler görelim. Çocuklarımızın geleceği için endişelenmekten kurtulalım artık. Bu bugün bunun başlangıcı olsun diyeceğim ama kendim bile buna inanmakta zorlanabilirim yani. Ama Nevruz Bayramı kutlu olsun. Kürtler için de kutlu olsun, Türkler için de kutlu olsun.
Hocam akşam orta sayfa programında olacaksınız.
Evet, bugün Now TV'de orta sayfadayız. Akşam 23.45'te başlıyoruz. Gece 1.30'a kadar devam ediyoruz. Nevşin Mengü, Murat Yetkin, Çiğdem Toker, ben ve moderatörümüz de Doğan Şentürk.
Hocam günü değerlendirdiğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler Ufuk.